Merhaba bombacı. Merhaba, benim adım Bomba. Benim adım Bomba. Senin adın da mı Bomba? Evet. Hem şununla. Al. Öf, bunlardan sıkıldım. Başka bir oyuncağım yok mu benim?
Kumsal, ne yapıyorsun burada anneciğim?
Anne ben bunlardan sıkıldım ya.
Niye kızım? Niye sıkıldın? Ne güzel bebek işte, oyna bak. Poposu da var ama şu çok tatlı bir bebek değil mi? Bak mavi gözlü bir bebek. Neden sıkıldın aşkım?
Anne bunlardan sıkıldım ya.
Neden ya?
Anne bir şeyim yok mu? Benim başka bir oyuncağım yok mu?
Mila, senin bir sürü oyuncağın var. Sen bunlar sevmiyor musun?
Hayır.
Ama sen bunları çok seviyordun. Sen bunlarla oynuyordun, ediyordun. Ne güzel işte.
Hayır, oynamayacağım artık. Of, sıkıldım ya.
Ya sıkılma hemen be. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Hmm, söylesem mi acaba?
Söyle söyle.
Tamam, söylüyorum. Hazır ol.
Hazırım.
Gösteriyorum.
Göster.
Bekle. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, geliyor. Bak, Barbie bebek.
Tehlikeli.
Evet Kumsal, baksana çok tatlı. Bak bilgisayarı var aşkım.
Anne ben açamadım.
Sonra dünya var. Defteri var. Bir sürü güzel şeyleri var, biliyor musun?
Anne açamadım.
Açamadın mı? Böyle şöyle açalım buradan aşkım. Çok tatlı bir Barbie bebek aldım sana, biliyor musun?
Anne sen.
Artık sıkılmazsın değil mi Kumsal? Artık bununla oynarsın.
Anne sen al. Anne sen almadın, babam aldı.
Babam mı aldı? Aa, beraber almış olabiliriz.
Evet.
Evet, beraber aldık annem. Aç buradan böyle anneciğim. Çok güzel, çok güzel. Hadi aç annem, bakalım ne varmış içinde, böyle arkadaşlara da gösterelim. Çok güzel şeyleri var bu Barbie bebeğin. Bakayım. Aa, çok güzel şeyleri var bunun ya. Bu ne yapıyor bu Barbie bebek, ne yapıyor acaba? Bir aç bakalım, bir aç, ne yapıyormuş bu Barbie bebek? Bak gözlüğü de varmış Kumsal. <laughs> Çok tatlı. Kıyafeti de çok güzelmiş ya. Ayakkabısı da varmış bak. Dünya, bu dünya ne işe yarıyor acaba? Bunların hepsini açmamız lazım. Ben sana yardım edeyim mi aşkım?
Evet olur.
Tamam, ben sana yardım edeyim. Hepsini açalım. Bekle. Aa,
Benim bebek var bir bebek.
sen Barbie bebek mi oldun? Aa, bakayım. Çok tatlı olmadın mı Kumsal? <laughs> Bence de çok güzel oldu. Çok tatlı oldun Kumsal. Sen Barbie bebekten daha güzel oldun ya. Ben daha çok beğendim seni kız. Ben de seninle oynasam olur mu? <laughs> Sen Barbie bebeğinle oynarsın, ben de seninle oynarım aşkım.
Olur.
Hadi aç bakalım neler varmış içinde. Şu dünyayı da ah, çıkardım. Aa, çok tatlıymış bu ya, küçük.
Anne açamadım.
Ay, elimden fırladı be.
Bilmiyorum ya.
Açamıyor musun?
Hayır.
Ben işte yardım ediyorum sana aşkım.
Anne bu kilitli.
Kumsal, sana kötü bir haberim var. Çıkarırken kırdım aşkım. Aa, arkadaşlar.
Bakayım.
Bak çıkarırken kırdım.
Dur bana.
Dünyayı kırdım kumsal yanlışlıkla.
Ben kadar.
Özür dilerim aşkım. Onu yapıştırırız olur mu? Parçasını kaybetmeyelim. Onu yapıştırırız.
Anne bu zaten yapışkan ya.
Heh. Yok aşkım, altı kırıldı. Bak. Bu da bilgisayarı. Şöyle arkadaşlar çok tatlı. Ters tutmuşum. Dur şu bandı bir kaldırayım. Ah çıktı. Bak. Bu da bilgisayarı. Dur annem göstereyim. Bu da bilgisayarı. Barbie'ye bebek bir şeyler yapıyor ama neler yapıyor bilmiyorum. Bu kız deney falan mı yapıyor acaba? Baksana.
Ama
Deney falan yapıyor sanki.
bunu açamadım ya. Bunu.
Çıkaramadın bebeği. Sen de bebeği çıkar o sırada kumsal.
Şunları falan yedeyim.
Bu da onun not defteri aşkım. Böyle bu not defteriyle böyle herhalde e, deneyleri not alıyor. Şöyle not defterini de koyalım şöyle şuraya. Şimdi de bunları çıkaralım. Bu neymiş? Ben bunu anlayamadım. Bu ne ki acaba?
Anne ben
Neyse belli olur. Bunların hepsini bir çıkaralım da. Hepsi belli olur.
Anne bu Barbie bebeğin suyu.
Suyu mu? Nasıl? Onunla su mu içiyor?
Evet.
Aa.
Evet.
Bakın arkadaşlar bunları da çıkardım. Aa, bu nerede? Bu da buradaymış. Bakın böyle Barbie'ye bebek bunlarla böyle deneyler yapıyor galiba. Çok güzel. Bak bu da sürahi gibi bir şey. Bunun içinde deney yapıyor. Bu da mikroskop mu acaba? Bu kız ne yapıyor acaba? Neler çeviriyor acaba? Ne oldu? Düştü mü? Bu da Barbie bebeğimiz. Çok tatlı kumsal bak.
Anne ben bunları dizebilir miyim?
Çok güzel bir Barbie bebek bu. Bu Barbie bebek bir şeyler çeviriyor. Bu Barbie bebek ne yapıyor ya? He? Ne yapıyor bu Barbie bebek? Hı? Aa, çok ayıp kumsal. Kumsal çok ayıp. Kapatır mısın? Çok ayıp yaptığım bu şimdi. Kapat lütfen.
Anne bu sadece oyuncak.
Evet oyuncak ama yine de ayıp anneciğim. Öyle hareketler yapılmaz.
Anne gözlüğü.
Gözlüğünü çıkarma. Onun gözlüğünü öyle takmışlar. O gözlüğü çıkmaz. Arkadaşlar ben bu dünyayı kırdım. Böyle kırıldı bu. Bakın. Çok tatlı bir dünya.
Şimdi ben deney yapacağım.
Ama ben bunu böyle yapıştırabilirim arkadaşlar.
Deney.
Şunu böyle güzelce ne yapıştıracağım.
Deney yapacağım. Anne ben şimdi deney yapıyorum.
Böyle olacak. Deney mi yapacaksın?
Anne ben de
Hadi deneyi yap bakalım.
önce bilgisayarımızı şuraya koyalım.
Önce bilgisayarında böyle not al her şeyi. Bu da not defteri kumsal. Not defterinden de bir şeyleri herhalde not alıyor ki unutmamak için.
Şöyle.
Hepsini dizecek misin?
Evet.
İyi bakalım diz.
Bu hayır. Bu anne.
Merhaba kumsal. Merhaba.
Anne.
Ben Barbie bebek. Seninle tanışabilir miyiz?
Anne bunun
Ve Barbie bebeğin adını ne koyacağız? Bir isim bulalım mı buna?
hayır.
Arkadaşlar bunun ismini ne koyalım? Hı? Acaba ne koysak ya?
Anne Ters çevir. Öyle durabilir.
O durma, durmayabilir annem. O küçük olduğu için durmaz. Bakayım duruyor mu? Aa bak durdu. Ben onu bırakayım be.
Anne.
Şöyle koy. Ah bu niye durmuyor kız?
Anne şöyle yere toyatma.
Koy anneciğim. Bu ne acaba ya? Ben bunu anlayamadım kumsal. Acaba bu ne?
Anne bu. Anne bununla su içiyor.
Ben bu kitabım falan mı acaba? Bu kitap olabilir mi kumsal?
Anne bir denek.
Kitap da olabilir o. Onu oraya mı takacaksın? Oraya takılmaz ki. Bilgisayarı da bu arkadaşlar. Çok güzel bir bilgisayarı var.
Anne ya anne ya.
Kumsal ama arkadaşlara gösteriyorum.
Anne ben de.
Kapanıyor mu bu bilgisayar? Bak kapanıyor da.
Hayır.
Nasıl? Hayır bak kapandı, gördün mü? Bilgisayarını aç şimdi. Çok güzel ya. Ben çok beğendim. Çok tatlıymış ya. Çocuk olmak varmış bak. Bıy bıy. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın.
Hayır. Bay bay deme. Hayır. Kapatma.
Neden?
Ya kapatma.
Aa, neden kapatmayayım?
Hayır kapatma. Oynayat. Boş ver sen videoyu.
Ama kumsal kolyesini neden çıkardın? Aa, çıkarma kumsal. Ben sen sen şimdi onu hep böyle paramparça edeceksin biliyorum. Sen onu hep kırıyorsun. Senin bir tane daha Barbie bebeğin var biliyorsun değil mi? Onu da kumsal kıyafetini çıkarmıştı arkadaşlar. Onu da kıyafetini bulacağız, giydireceğiz. Sonra sıradaki videomuzda belki de Barbie'li bir bebek e, videoları çekeriz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu arkadaşlar?
Hayır kapatmayın. Atarım.
Kapatacağım kumsal, yeter.
Hayır.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Anne hayır. Hayır kapatma.
<laughs> Ama arkadaşlar e, videolarımızı izliyor ama videoları kanalımıza abone olmuyor kumsal. Ben de hiç, hiç şey yapmak, çekmek istemiyorum. O zaman kanalımıza abone olsunlar, tamam mı?
Sadece abone olun.
Tamam, sadece abone olun kanalımıza, olur mu arkadaşlar? Kumsal da böyle Barbie bebeğiyle burada oynasın.